Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber vlog çekiyoruz. Çok istediniz. Ben de çektim. Yani 50 abonede falan çekeriz dedik. Yani 50 abone az kaldı. Ha, Buray'ın kanalına abone olmayı unutmayın ha.
Bir de benimkine.
Burayı kral.
Aynen, Buray Kral. Bir de Eymen. Senin şeyin neydi?
Ne? Kerem Eymen okumuş.
Aynen, Kerem Eymen Okumuş'a da abone olabilirsiniz. O zaman vloga geçiyoruz. Bisiklet vlogu arkadaşlar. Birazcık telefonu bantlamış olabiliriz.
Şöyle yap. Şunu yap. Yap.
Neyse arkadaşlar.
Yap onu.
Dön. Evet arkadaşlar, bineceğiz. Dur herkes bir dur, ayaklığı açayım. Arkadaşlar Buray'ın da hayali kaç abone? 100 abone falan herhalde.
10 milyon.
10 milyon mu? Çüş. Biz 10 milyon olamayız. O kadar da değil ya.
100 abone. Hadi.
Ha aynen, 100 abone. Ben tam 1000 abone benim de hayalim.
1000 abone. 1000. Plaket alacağım. Plaket alacağım.
100 abone olduğunda Buray bir de ben beraber şey yapacağız. Gezme vlogu yapacağız.
Nereye?
Gidiyoruz.
Kutlama yapacağız. Kutlama yapacağız.
<laughs> Neyse gidelim arkadaşlar.
Evet, nereye?
Ha?
Nereye? Arka bahçeye mi yoksa diğer Tamam.
Arka bahçeye gidelim bu seferlik. Azıcık dolanalım arkadaşlar. Gidelim.
Araba plakalarını gösterme.
Evet, göstermeyeceğiz. Zaten gözükmüyor. Telefon Nokia gibi. Şuradan dönmem lazım arkadaşlar. Şöyle dolanıyorum. Evet, gidiyoruz. Evet, yavaş gidelim biraz. Yoksa telefon kayıp düşecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Araba markalarını da göstermeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü neden mi? Göstermeyeceğiz.
Hadi.
Yani aynen kaplumbağa dedim. Neyse, çok espriye gerek yok. Evet, şöyle işte böyle. Gidiyoruz. Sence nereye gidelim?
Var.
100 aboneyi bekliyoruz arkadaşlar.
Otobana gidelim.
Sabah nereye?
Otobana.
Otobana gitmeyelim, telefon düşer. Ya hani düştü diyelim, araba ezer lan otobanda. Arkadaşlar işte böyle. Reklam olmasın diye araba markalarını göstermeyeceğiz, bir de plakalarını.
Parka mı gidelim?
Parka gidelim mi? Parka gidelim mi? Gençler.
Var olmaz.
Niye ki?
Niye?
Herkesi görün.
Aynen, herkes şey yapıyor. Rahatsız olanlar olabilir yani.
Olabilir, nereye gidiyoruz?
Neyse gel gidelim ya.
Gidelim mi parka?
Şuraya.
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Hemen durduruyorum. Durdurayım, geçelim öyle. Durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik parka. Hadi gidelim arkadaşlar. Gidiyoruz. Buraya arkamda, buraya yanıma gel. Burayı motorlarda. Dur, gözüküyor mu?
Buyur.
Evet gözüküyor. Bilmiyorum da arkadaşlar. Gözüküyordur inşallah.
Ana!
Ne oldu? Oradan geçme lan. Arkadaşlar bir şey gördük. Ha, su gördük arkadaşlar. Fiskiye. Normal arkadaşlar işte. İşte. Buranın yanına gidelim arkadaşlar. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Buraya da gel. Buray. Şu an gözükmüyor gibisin ya. Aynen gözüküyor ya, gözüküyor. Gözüküyor ha. Görüyorsunuz burayı.
Hadi hadi.
<laughs> Hadi gel gidelim.
Tamam dur.
Kaç dakikada bıraksak acaba? Neyse hadi gel.
Hadi ya gidelim.
Buraya bak, ben gidiyorum. Hadi gel.
Tamam.
Ama fiskiyelerle şey yapıyor.
Suyunu kestim.
<laughs> Hadi.
Aa!
Suyunu kesmiş. Kestin mi?
Aynen. Yok kesme.
Hadi. Buray geliyor. Evet burada Buray.
Götür usta.
<laughs>
Hadi. Bir kere süreyim mi?
Şey, videodan sonra sürdüreceğim merak.
Yukarı çıkıyor zaten.
Yok o zaman olmaz.
Hadi geçin.
Ha ben seninkine mi bineceğim?
Ne?
Ben seninkine binemem bu saatten sonra. Neyse yanıma gelin.
Ne yapıyorsun?
Ha, gelin gelin gelin. Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Abi.
Efendim. 5 saattir. Abi abi.
Ya durdum bir anda.
Neyse gel. Şey yaptım, telefon düşmesin diye.
Durun bir dakika.
Ne oldu?
Arkadaşlar.
Bu şarkı açalım doğru arkadaşlar. Bu şarkı size gelsin. Ben şurada bekliyorum arkadaşlar. Tamam, olmuş. Arkadaşlar telefona error vermiş, hatta içimden de söyledim. Buralar arkada kaldı biraz arkadaşlar. Onları bekleyelim.
Ben geldi.
Ah, Eymen gelmiş. Burayı da geliyor galiba arkadaşlar.
Yarım saate gel.
Eymen de burada. Gözüküyor musun?
Ne ne ne.
Tam gözükmüyor gibisin ya. Ama gözüküyorsun. Ya, gözüküyorsun. Evet, Buray nerede?
Bırak.
Buray'ın yanına gidelim.
Bırak bırak diye de bağırıyor, adını söylüyor.
Tamam. Ya Allah Allah.
Aa, bir şey mi oldu?
Bir şey olmamıştır ya derdi. Şu an şey yapıyoruz. Evet, şu an bir arkadaşımız geldi arkadaşlar. Adı Eymen. Hatta göstereyim size. Evet gidiyoruz hızlıca.
Video çekiyoruz. Video çekiyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapıyorsun? Video çekiyoruz. Evet. Eymen'in kanalı var mıydı onu bilmiyorum. Var mı Eymen kanalı?
Var TikTok'tan var.
TikTok'tan. Takip edin Eymen'i vallahi bak. Takip etmeyenleri bulurum. Oha. Eymen'in bisiklet.
Katılacak mı?
Eymen'in bisiklet. Hepimizinkinden 100. Bak gözüküyor Eymen.
Katılacak mı?
İyi tamam.
Eymen bak telefon.
Şarkı yok, şarkıyla gezek.
Evet şarkıyla da. Aa gözüm.
Oğlum şarjı yok ki.
Ha, şarjı yoksa sıkıntı. O zaman açmayayım. Nuş.
La o zaman yok, böyle de açarım. Neyse lan. Bir şekilde geleceğim ben.
Bir dakika. Arka gidelim. Evet arkadaşlar şarkıdan rahatsız olmayın. Küfürlü yerlerini belki sansürlerim. Sansürleyeyim mi? Lan ne oldu?
Küfür yoktur ya, küfür yok.
Yok değil mi? Sansürlerim ya. Rahatsız olmayın. Yok. Hadi o zaman gidiyoruz. Hadi arkadaş.
Sesi fullesene. <laughs>
Evet. Hülle. Bir dakika. Dur şey oldu bir dakika arkadaşlar. Şarkıyı duyuyor musunuz arkadaşlar? Hadi gidelim. Hadi. Tamam. <laughs>
Oğlum ben bir bas yapacağım.
Sesin bak. Çok sıkışık oluyor. Ben buradan. Ah, ezan okunuyor.
Yürüme lan.
Ah.
Gidiyordum öne doğru.
Aga ben artık basıyorum.
Bas, bas, bas.
Bas hadi be. Bas be. Şimdi ferahla be. Dur bir dakika, arkada mı kaldı? Gel. Buray hadi gel, hızlı davran. Buray. Efendim. Gel hadi hızlıca. Abi, bir şey olmaz ya. Birazdan gideriz. Bir şey olmaz. Hadi gel. Evet akşam ezanı. Eve mi gidiyorsun? Tamam eve mi gidiyorsun? Bir dakika. Arkadaş eve mi gidiyorsun ya? Eve mi gidiyorsun? O zaman arkadaşlar bir görüşürüz ya. Eve gidiyoruz.
Hadi bay bay.
Buray eve gittiğinde bir şey yapsın. Oo gözlük.
Ne?
Buray eve gidiyormuş Eymen.
Ne? Nereye gidiyorum?
Buray eve gidiyormuş.
Ben de gideceğim ya.
Tam şey olana kadar. Ezan bitene kadar.
Beni yine çek, beni çek.
Dur bir dakika. Seni çekeceğim dur.
Tekrar yapmaya çalış.
Tekrar yap bakalım.
Çekiyorum, görünüyorum değil mi?
Görünüyorsun dur, görünüyor. Görünüyorsun. Tek teker yapmaya çalışacak Buray. Hadi Buray. Zaman geçiyor zaman. Buray bekle dur. Buradan yapacaksın değil mi?
Çekiyorum burayı. Görünüyorsun. Görünüyor. Eymen sen gelme. Dur. Evet. O tam gözükmedi ya. Neyse boş ver. Burayı sen yaparsın ya tek tekerlek, boş ver.
Gel birlikte çıkışa kadar gidelim.
Evet. Eymen ne oldu? Eymen gitti herhalde. Arkadaşlar Eymen'in kanalını bilmiyorum. Ya TikTok kanalı var. Ben bir... Tamam hadi gel. Gel gel. Tamam duruyorum. Ezan arkadaşlar ezan bitene kadar. Tamam dur. Ezan bitene kadar şey yapalım. Tamam dur, tamam dur. Hadi gel ya.
Şuraya kadar bir tur atayım mı?
Evet. Yok.
Hadi son kez.
Videoyu durdurayım o zaman.
Tamam. Dur.
Dur dur. Tamam telefonuna dikkat et. Arkadaşlar durduruyorum. Sen gözüküyor.
Açtım.
Açtın mı? Evet arkadaşlar. Ben burayı bisikletine şey yaptım. O da benim bisiklete geçti çıkışa kadar. Evet hadi gidelim. Hadi Buray. Hadi başlıyoruz. Adam YouTube kanalıma çöktü. Ben de senin YouTube kanalını alıyorum o zaman. Bir gün değişsek mi?
Benim telefon. Ne?
Bir gün değişsek mi YouTube kanallarını?
Yok olmaz.
Aa, anladım.
Ben bunu süremiyorum. Onlar arkadan onlar arkadan Allah dedim ki herkese ben de var. Haklısın. Bisikleti çaldım. Eve gidiyorum. Bisiklet çaldım, eve gidiyorum. Hadi bay bay Burak Ali. Ben çıkışa gitsene.
Ben bunu süremiyorum ya. Çok küçük geliyor.
Bir şey olmaz. Onlar arkadan ağlar. Öyle. Hadi bay bay. Hoppa şaka yaptım. <laughs> Tamam bir dakika şurada duruyor.
Tamam şurada dur.
Sen burada dur, geliyor. Bir şey gördüm.
Onlar arkadan Allah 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 Allah. Dedim ki arkada bende var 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 var. Onlar arkadan havlar var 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 var. Onlar da benim bisikletle geliyorlar. Herkes kendini kaptırsın. Haydi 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 haydi, herkes kendini kaptırsın. Bunlar. Hiranur. Herkes kendini. Tamamdır, çıkışa kadar. Hadi.
Dur lan arkadaşlar, video kapanmadı.
Çıkışa kadar. Yok, kapanmadı. Herkes kendini kaptırsın. Haydi haydi haydi. Kendini kaptırsın. Hoppa. Gel kapanışı yapar.
Bir saattir peşinden şey yapıyor.
Gel kapanışı yapar.
Kapanışı mı?
Aha.
Kapanışı yapalım. Aa, tamam. Bir garip oldu. Dur süreyim öyle. Ya da şey kapanış gel.
Neyi?
Al bisikleti.
Çok çok dakika oldu ya.
Al bisikleti.
Burak kapat kapat kapat.
Evet arkadaşlar kapatıyoruz.
Çok uzun oldu.
Görüşürüz. Görüşürüz.